Merhaba sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel gönül dostlarım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten fincanımı kapattım. Tabii ki bu video karşınıza çıktıysa sevgili dostlarım, siz size uyanları alın. Tabii ki enerji size uymuyorsa da enerjiyi iptal edin. Kolektife niyet alarak bakıyoruz eril ve dişil arkadaşlarım. Dilerim bu hafta sizlere mucizeler, dilerim bu hafta gönlünüzden niyet ettiğiniz, murad ettiğiniz hacetlerinizle, niyetlerinizle ilgili güzel, hayırlı, bereketli şans ve haberler nasip etsin. Rabbim zorlaştırmasın, yüklerinizi kolaylaştırsın. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Ben burada sevgili dostlarım sizler için fincanımı kapattım ve sizlerin tabii ki enerjisiyle konuşuyorum. Beni konuşturan sizlersiniz. Ve sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izledikten sonra biliyorsunuz ki her şey alma verme dengesidir, enerjidir. Ve buradaki alma verme dengesini sağlamak adına beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak gerçekten bir sonraki videodan da haberdar olmak için de tüm bildirileri açıp buradaki yüklenen videolar sizlere mesaj olarak bildiriliyor. Bakalım bugün Duru Gör enerjim sizlere neler fısıldayacak. Kesinlikle gayipten haberdar değiliz. Anlık enerji okuması en önemlisi Duru Görü enerjimle sizler adına burada bakım yapıyorum. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Evet sevgili arkadaşım, etrafın böyle bir çember içerisinde kaldığını ve bu çemberin içerisinde çıkamadığını ve bu çember etrafındaki kişiler yüzünden oluştuğunu gösteriyor. Ve dedikodulara mahal verme ve fırsat verme, çünkü bu dedikodular tamamen etrafının meraklı gözleri, sözleri seni böyle bir çember, yani böyle bir halka içerisine almışlar. Etrafın dedikodularla kaynıyor. Dedikodulara dikkat et. Bu dönem mahal verme. Lütfen bu dönem fırsat verme sevgili arkadaşım. Ve artık bazı defterleri kapatmak istiyorsun ki kapatacaksın. Kendin adına, sevdiklerin adına bazı kararlar alacak olduğunu telveler bizlere söylüyor. Ve tedbir alacaksın artık. Kimse zarar, kimse ziyan, kimse sıkıntı vermesin diyerekten tedbir alacaksın. Tabii ki tedbir sizden, başarı Allah'tandır. Bu tedbir dualarla olabilir, bu tedbir mesafe koyarak olabilir ama bazı kararlar almışsın ve bu kararları da artık yerine getireceksin. Hayatınızda eksildiğini hissettiğiniz, sizi engelleyen konulara yoğun bir mücadele vermiş olduğunuzu ve bu mücadele gerçekten çok mental sağlık olarak da sizi yormuş olduğunu gösteriyor.
Ve sağlık, ilişki, para, hangi konularda engele takıldıysanız, takılı kaldıysanız, bir türlü üzerinizden o kasveti atamadıysanız, bakın şimdi artık düzlüğe çıkacağınız ve artık şansınız yepyeni bir rota belirliyor sevgili arkadaşım. Öyle bir rota belirleniyor ki bu düzen tamamen senin istediğin şekilde tekrardan kurulacak olduğunu ve senin de söz sahibi olabilecek olduğunu sana müjdeleyebilirim. Rotayı belirliyor ve burada gökyüzü sizi her konuda destekliyor. Desteklemeler var. Enerjiler müthiş bir şekilde alma verme dengeleri, kimlerle dengen şaştıysa, kimlerle sıkıntı yaşadıysan, kimlerle ilgili kırgınlık yaşadıysan alma verme dengesi artık böyle bir terazinin üzerinde gösteriyor bize. Terazi çıkması demek hakla ilgili, hukukla ilgili, adaletle ilgili bazı gelişmeler yüzünü güldürecek olduğunu ve artık düzlüğe çıkacak olduğunuzu ve bu şansınız size yepyeni bir rota belirleyecek. Gökyüzü sizi gerçekten çok destekliyor dualarınla ve bunu daha çok ayın 14'ü sonrası, zamansız zamanıdır ama ben burada <clears throat> ayın 14'ü sonrası hissediyorum ya da bu 14 gün sonra da olabilir, saat 14'te olabilir. Bu sizin kapı numaranızdır, bulunduğunuz yerin il plakasıdır bilemiyorum ama bir 14 rakamı çıktı. 14'ünden sonrası daha çok hissedeceğiniz, daha çok böyle kendinizi keyifli hissedeceğiniz, bereketli, şanslı ve fırsat dolu bir süreç başlayacak. İlişkinizle ilgili şekillenmeler başlıyor. Hayatınızdaki kişiyle duygusal anlamda kırgınlık, duygusal anlamda böyle iletişim konularında problem yaşadıysanız ve 14'ünden sonrası oldukça besleyici ve geleceğe dair hayal ve planlar ve burada artık böyle el ele vereceksiniz. Bazı konuları artık aydınlatacak olduğunuzu ve gelecekle ilgili planlar yapacak olduğunuzu ve bu ilişki gündeminiz hareketli ve bereketli bir sürece geçiş yapıyor. Özellikle para ve ekonomi açısından ciddi bir şekilde burada travmaların var, hayal kırıklıkların var. Parayla ilgili, ekonomiyle ilgili ve evle ilgili bazı pürüzler var. Ve özellikle bu dönem kafanı toparlarsan elbette ki bir yatırım veya da gayrimenkulle ilgili ya da alım satımla ilgili bakın bazı konularda gelişmeler yaşanacak olduğunu ve bazı kararlar alınacak ve bu kararlar aile büyüklerinizin desteğiyle ve en önemlisi artık mantığınız daha ağır basacağı ve özellikle hayatınızda bazı yaralar aldıysanız, bazı yaralardan da hastalandıysanız, bazı yaralardan kayıplar yaşadıysanız ve artık kimlerle kırgınlık, kimlere gücendiyseniz bakın Burada iyileşmeler olacak olduğunu, yani saçının telinden ayağının tırnağına kadar iyileşecek olduğunu gösteriyor ki kırgınlıkların üst üste gelmişti. İyileşmeler de üst üste gelecek sevgili arkadaşım ki ben şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Sonuçta sizlere her konuyla ilgili bir detay vermek istiyorum. Evet. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. <laughs> Değil mi? Şöyle akıtmak istiyorum. Bir sıkıntı var. Bunu da su gibi aksın gitsin diyoruz. Elem terekel fiş, kem gözleri şiş. Kimler gözetmiş burada? Evet. Şimdi <clears throat> bazı sıkıntılar var. Oraya odaklandım. Evet, iyileşmeler var. Hayatınızda yaklaşık 6 vakittir sınandığınız bazı meselelerden kaynaklı tartışmalar, hane içerisinde kırgınlıklar, küslükler ve burada bitmesi gereken bazı kapanması gereken meseleler var. Ve bu meseleler her neyse sorunsuz bir şekilde çözecek olduğunuzu ve konuşarak ve birbirinizle yüzleşerek bunu ortadan kaldıracak olduğunuzu görüyorum. Özellikle burada şöyle bir şey hissettim. Gizli ya da yasak bir aşk mı var? Bir şeyleri hayatında gizli yürüttüğünü ve gizli yürütmek zorunda kalmış da olabilirsin. Ve burada ilişkiyle ilgili aslında gizli yürütmek veya da bir şeyleri gizli yürütmek zorunda kaldıysanız, kime niyet alıp dinliyorsanız bakın ilişki de olabilir, iş de olabilir, farklı konularda olabilir. Nasıl ilerleyeceğinizi pek bilemediğiniz, ruh hali olarak bir karmaşık enerjide olduğunuzu, öyle bir yerdesiniz ki duygu ve mantık birbirine karışmış olduğunu ve dünyada yaşadığın, hani bazen şöyle bir durum vardır ya, dünyada yaşıyorum ama sanki sıkışmışım ve ben bunu hiçbir şekilde başaramayacağım. Yani öyle bir durum içerisine girmişsin ki bir de dünya belirlenmiş de belki de dünyanda bazı şeyler, belki hayal dünyanda, belki yaşam dünyanda bazı şeyler de değişecek olabilir ama öyle bir yürütmek zorundasın ki, öyle bir mücadele veriyorsun ki nasıl ilerleteceğini bilemiyorsun. Öyle bir yerde kalmış, öyle bir sıkışmışsın ki sevgili arkadaşım. Duygusal dünyanda bile yaşadığın o sıkışmışlık enerjisi seni uykusuz bırakıyor ve seni hırçınlaştırıyor ve seni gerçekten artık böyle tahammülsüzleştirmiş hissi, bu durumlar senin enerjini fazlasıyla düşürmüş olduğunu, bu gizli yürütmek zorunda kaldığın her neyse buna dikkat et. Bazı böyle yanlış ya da böyle nasıl diyeyim sana, kendini ele verecek hal ve hareketlerden ya da farklı bir kişi bunu biliyorsa bu kişinin yalan yanlış konuşmasıyla biraz başın ağrıyabilir. Ama tedbirli ve dikkatli olursan bununla ilgili Ufak ufak hayırlı gelişmeler olacak olduğunu ve o sıkışıp kaldığın dünyanda bir aydınlanma yaşayacak olduğunu özellikle bu dönem dikkat et diyor. Kimlerle derdini, kimlerle sırrını paylaştıysan, kimlerle bu gizli kapaklı çalışmayı yaptıysan dikkatli ol diyor. Özellikle sağlık olarak bel ve fıtık ağrılarına, baş ağrılarına ve buna benzer rahatsızlıkların var ise sevgili arkadaşım, hayatında ertelediğin bir operasyon var ise, hayatında sağlıkla ilgili bir tedavideysen eğer ve bunu aksattıysan ve üzerinde durmadıysan ve buna benzer rahatsızlıklardan kaynaklı bir operasyon geçirebilirsin. Ufak sağlık belirtilerini ciddiye almayıp hayatında kendini hep ertelediğin noktalarda başın ağrıyabilir ve bir operasyon geçirebilirsin diyor telveler. Tedbir bizden, başarı Allah'tan. Evet, burada ufak sağlık belirtilerini ciddiye alman adına bu dönem uyarı veriyor. Ve burada ben bir yer değişimi ya da maaş artışı gibi burada bazı gelişmeler de görüyorum. Ve bu yer değişimi ya da bu iş değişimi de olabilir sevgili arkadaşım. Ve burada yöneticilerinizle ilgili bir gerilim yaşanabilir. Ve bu yöneticilerinizle bir anlık gerilimden, bir anlık öfkeyle ağzınızdan farklı bir söz çıkabilir. Bu değişim ya da bu konu her neyse, bakın belki sizi farklı bir şubeye ya da farklı bir yer için veya da bir terfi bekliyorsunuz, bilemiyorum. Ya da bir maaşla ilgili maaş konuşmaları yapacaksanız ya da rahatsız olduğunuz noktalarla ilgili bir konuşma yapacaksanız da yöneticilerinizle ve bu çalıştığınız yerdeki sorumluluklarınız fazlasıyla arttığı için sizi ben biraz sıkılmış ve bunalmış olarak görüyorum. Tabii ki el altından birkaç iş bakıyorsun ya da haber mi bekliyorsun? Ama bu yöneticilerinle konuşurken, kendini ifade ederken lütfen dikkatli ol. Burada sert tutum belki sizi biraz zora sokabilir diyor. Önemli olan burada sen dikkatli konuş, ne söylediğine dikkat et. Karşındaki zaten manipüle edebilir ve beklentilerinin üzerinde gelişmeler olacak ama şöyle de bir durum var. Bu paraysa, bu yer değişimi ise, bu bir terfi ise kendini doğrudan ifade et, net bir şekilde ifade et. Karşındaki manipüle ederek seni biraz gerebilir ve bu gerginlikten de sen bir anlık kararla da çekip gidebilirsin. Ya da böyle bir durum yaşandıysa ve böyle bir durum içerisinde sıkışıp gırdaba girdiysen sevgili arkadaşım, sabret, bekle, fırsat ve artık çok daha şanslı olduğunuzu hissedeceğiniz durumlar içerisinde olacağınızı, yanlış giden durumlar varsa, yine diyorum bu iş yeri, çevrenle ilgili yanlış giden durumlar varsa, düzende bozulmalar varsa, kulağına bazı haberler geliyorsa Bazı şeylerin düzeldiğine şahit olacaksın. Sabır bazen tahammülsüzleştirebilir sevgili arkadaşlar ama sabır ilaçtır. Çok samimi söylüyorum. Neye sabrediyorsanız ilaçtır. Bu ilacın bu ödülünü alacaksınız ve bazı düzelmelere şahit olacaksınız. Özellikle yurt dışı ile ilgili ya da yurt dışı kapısıyla ilgili pasaport olabilir, vize olabilir, iş yapma olabilir ya da sosyal ortamda kendini tanıtma ya da sosyal ortamda, sosyal ağda büyümek gibi, bakın yani kendini gösterme gibi böyle bir hayallerin, planların varsa sevgili arkadaşım, özellikle yurt dışı ile ilgili iş yapmak istiyorsan, ortak bir kişiyle yola çıkmak istiyorsan sana çok güzel bir kapı açılacak. Belki de daha farklı kapıyı size açacak kişilerle tanışacak olduğunuzu da telveler bizlere gösteriyor. Ama yıldız gibi parlamak istiyorsun, artık kendini göstermek istiyorsun. Gerçekten odağın her neyse bununla ilgili yıldızın parlayacak. Ama senin de burada şöyle bir durum var. Kendine destek olman gerekiyor. Yani kendine nasıl destek olabilirsin? Ruhsal olarak, psikolojik olarak, manevi olarak yıldızın daha dengeli olması adına çalışmalar yap, dualar oku ve burada kendini koruma altına al. Yıldız yükseldiğinde şans tıkır tıkır işliyor sevgili arkadaşım. Bazı buradaki durum kendine destek olman gerekiyor. Kendine iyi bakman gerekiyor. Biraz da böyle tabii ki bazen sabit kaldığınız ya da sabit fikri olan kimse sevgili arkadaşım, kimle enerjim tutuyorsa, hani sabit düşüncelerimiz vardır ya, bir noktaya odaklanırız. Bu hedeflerini de aslında önünde bir blokaj yaratıyor olabilir. Ya da sabit düşüncelerin, sabit bakışın ya da biri çok sabit bakıyor senin hayallerine, düşüncelerine. Ama dediğim gibi kolaylıkla ilerleyeceğin ve çok istediğiniz bir değişiklik gerçekleşebilir. Ve bu artık nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Sihirli bir değnek ki eskilerden kurtulma. Artık eskilerden kurtulacak ve yürümeye başlayacaksın. Çünkü bu geçmiş enerjisi de seni çok fazlasıyla tutuyor ve gerçekten çok fazlasıyla sıkıyor. Artık bir geçmişi bırakalım. Geçmiş geçmişte kaldı. Dün bitti. Şu an bizim için önemli. Yarınsa bir bilmece. Yarın ne getirir kimse bilemez. Ama şu an alacağın ve vereceğin kararlardan pişman olmayacak olduğunu hissediyorum. Ve bazı gündemde eleştiriler, bazı gündemde sıkıntıların olabilir. Bazen sertleşme, resleşme, bazen böyle fikir ayrılığı, hanende, evinde, eşinle, dostunla biraz fikir çatışması olabilir. Ama bunlar seni yıldırmasın. Sonuçta bir toparlanma, o kasvet bir dağılma enerjisi geliyor. Ve özellikle artık burada eşinle birlikte bir plan yapıyorsunuz. Bu plan çok güzel işleyecek olduğunu, destekleyici enerjiler, destekleyici konular var. Ve özellikle burada mahkemeyi bekleyen sevgili arkadaşım bir konuda rahatsız olduğunu görüyorum. Ama bu konu seni çok fazlasıyla Evhamlaştırmış ve çok fazlasıyla panikleştirmiş olduğunu da gösteriyor. Ama bu mahkeme, sen haklısın, bu içerideki kişi gerçekten şu an elleri kelepçeli, yani öyle bir tıkanmış bir enerjide ki bu kişinin üzerinde 3 tane iftira var ya da 3 sıkıntı var, bilemiyorum. Bir tane adağın var ve bu adağını yerine getir sevgili arkadaşım. İmkanlar doğrultusunda getirebiliyorsan getir. İnşallah burada yüklerine kolaylık gelecek. Ödemelerinle ilgili yüzünü güldürecek gelişme var. İmza, kontrat, sözleşme, ağızdan çıkan kelimelere, sihirli kelimelere çok dikkat et. Tabii ki sözleşme ve kontrat da, anlaşmayı da ya da birine söz verirken lütfen dikkat et. Karşındakiler çakal, seni bir kumpasa düşürebilirler. Elindeki avucundaki paraya da dikkat et diyor. Kolektife şifa olsun. Sizleri çok seviyorum. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun dostlarım. Randevu almıyorum. Allah nasip ederse kanalımdan bunu duyuracağım. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Kanalımıza abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız sevinirim. Tabii ki bu psikolojik baskı değil sevgili arkadaşlar. Sizler nasıl çalışıyorsanız, ayın sonu geldi mi emeğinizin karşılığını bekliyorsanız biz de her video yüklediğimizde emeğimizin karşılığını beğen ve abone olmayla bekliyoruz. Bu çok normal bir şey. Bir tane geveze burada yazmış. Çok psikolojik baskı yapıyorsun Firuze abla. Yaparım tabii. Ben de burada oturuyorum. Siz de bana değerli vaktinizi ayırıyorsunuz. Kimse kimsenin kusuruna bakmasın arkadaşlar. Her şey enerjiyle çalışır. Amellerimiz niyetlerimize göre, niyetler de amellere göre. Ben burada izlenecek, abone olmayacaklar. Ben burada her akşam oturacağım, vakit ayıracağım ama ben de beğenin diyorum. Bu da beni hoşnut eder. Neyse, çok gevezelik yapmayalım değil mi? Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.